Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün büyücü oyununa yeni gelen şeker güncellemesini göstereceğim. Daha doğrusu şeker değil, kurabiye. Bakın şurada olacak aldığımızda. Arkadaşlar videoya başlamadan önce hemencik bombamızı alalım ve şuraya gidelim. Bombayla ilgili bir şey var. Ve geldik arkadaşlar. Bakın çöl yerinin yakınında bir yerde. Bakın burası. Arkadaşlar burada şeker adam uyuyor. Bunu uyandıracağız. Şimdi eve geldik. Evde üç tane bomba koyma yeri var. Hemen çek bombaları alalım ve yerleştirelim. Evin üç tane yeri var. Bir tanesini gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi ikinci yerini yapıyorum. İkinci yeri burada ve son üçüncü yeri var. Daha demin iki üç kez videoyu baştan yaptım çünkü <laughs> üçüncü yeri bulamamıştım. Siz de bu videodan bakarak öğrenebilirsiniz. Üçüncü yerde burada. Bazı kişiler göremiyor. Evet arkadaşlar, bombayı aldık. Şimdi burada içip patlayacağız. Bakalım ne olacak. Yani patlasın. Ha arkadaşlar bir tane yer eksikmiş. O videoda bir bug oldu. Ben de V I P server'a girmek zorunda kaldım. Tekrar sıfırlandı. Her öldüğümüzde bir yer eksilmiyor yani, kafanız karışmasın. Benimle alakalı bir durum bu. Hemencik yerini koyayım. Siz de tekrardan görmüş olursunuz yerlerini. Evet arkadaşlar, buraya koyduk, buraya koyduk. Bakın dört yer. bir, iki, üç, dört. dört yere koyacağız arkadaşlar. üç değilmiş. Onu da düzeltmiş olduk. Şimdi patlamamız lazım orada. Evi havaya uçuracağız. Hemencik gidiyoruz. Zombinin üstünden atlayalım. O da takip etsin bizi. Şimdi hemencik burada patlıyoruz. Eksik yer yok sanırım. Gördüğünüz gibi tekrardan göstereyim. Ve evet, havaya uçtu arkadaşlar. Şimdi hız iksirini hemencik yapıp oraya gidiyorum arkadaşlar. Eşyanın gelmesi gerekiyor orada. Orada bir yerde durması gerekiyor. Hemencik gidelim. Ve evet arkadaşlar, eşya gelmiş, yanında da bunu nasıl yaptın diyor. Evet, aldık ve koyduk yerine arkadaşlar. Ve bu videomuz da buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.